Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bursa Çimento teknik analiziyle karşınızdayım. Bursa Çimento'ya baktığımız zaman 2.26 ve 2.19'da destek fiyat aralığımız bulunuyor. 2.35 ve 2.44'te Fibo direnç seviye aralığımız bulunmaktadır. 2.48'de de bir direncimiz var. Önemli bir direnç. Daha önce burası bizim için bir destekmiş. Şu anda dirence döndüğünü görüyorum. 2.66'da bir Fibo direncimiz bulunmaktadır. 2.14, 2.02, 1.87, 1.62'de Fibo destek seviyelerimiz bulunuyor. Yukarıdan gelen düşen kanalımızın üzerinde bir kapanış gerçekleştirdiğimizi görüyorum. 2.14 seviyesinin altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir Bursa Çimento hissemiz. 2.30 seviyesinde bir kapanış gerçekleştirmişiz ki burası bizim için daha önce bir direnç seviyesiydi. Aslında 2.26 da bizim için bir direnç seviyesiydi. Burayı birçok kez geçmiş hareketlerimizde test ettiğimizi görüyorum. Hatta 2.26 seviyesi hacimli bir şekilde kırılıp destek olduktan sonra 2.66 seviyesine kadar yükseldiğimizi görüyorum Bursa Çimento hissemizde. 2.30'u seviyesinde bir destek bulduğumuzu görüyorum. Yani daha önce dirençmiş ve buradan bir destek gelmiş 2.26 ve 2.30 seviye aralığında. Pazartesi günü açılışta 2.30 seviyesi takip edilmelidir. Eğer buradan bir tepki alımı gelirse 2.35 ve daha sonrasında 2.44 seviyeleri test edilebilir. Bu seviyeleri hacimli bir şekilde kırabilirsek orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketimizi devam ettirebiliriz. Şimdi hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımızın üzerinde bir kapanış gerçekleştirmişiz. 8 günlük hareketli ortalamamız 2.20 seviyesine tekabül ediyor. 2.20 diğer bir ifadeyle 8 günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça kısa vadede yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir Bursa Çimento hissemiz. 2.35, 2.44 bu seviyeler hacimli bir şekilde kırıp destek yapabilirsek Fibo formasyonumuzda uzun, orta ve uzun vadede 3.30 seviyesi bir hedef fiyatımız bulunmaktadır. Eğer bu seviyeleri hacimli bir şekilde kıramazsak ve buralardan bir kar satışları gelirse o zaman 2.19, 2.14, 2.02 destek fiyat aralıkları takip edilmelidir. RSI indikatörümüze baktığımız zaman şu anda aşırı alım bölgesinde hareket ediyor. Aşırı alım bölgesinde ise fiyat artar, alımlar kuvvetlenir, hisse güç kazanır. Fakat daha sonrasında hissenin prim yaptığını düşünen yatırımcılar tarafından kar satışları gelir ve bir düzeltme yaşanır. O yüzden burada kar satışları geldiği takdirde bahsetmiş olduğum destek seviyeleri takip edilmelidir. Baktığım zaman daha önce Bursa Çimento hissemiz 80.99 seviyesine kadar yükseldiğini görüyorum.
84.51 seviyesine kadar yükseldiği de olmuş LSI indikatörümüzün ve buralardan bir düzeltme gelmiş. Bu seviyelerden yine bir düzeltme gelebilir. Takip etmemiz gerekiyor. 77.35'e tekabül ediyor şu anda LSI indikatörümüz. Hareketli ortalamamızın da yönünü yataya bağladığını söyleyebilirim. Şu anda görüntümüz bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.